Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mikrop deneyi yapıyoruz. Önce suyumuzu katıyoruz. Şimdi karabiber mikroplarımızı atacak.
Karabiber mikrop oluyordu, değil mi?
Evet.
Fazla fazla, biraz fazla fazla atıyoruz.
Şimdi elimize koyuyoruz. Bakın mikroplar geliyor. Bakın mikroplar hep geldi. Şimdi
Diğer parmağınla, diğer parmağınla kızım.
Şöyle bakın. Şimdi
Mikroplar uçacak mı? Aa, uçtu. Aha, uçtu.
Ne geliyor?
Deterjanlarımız oluyor sarı şey.
Önce deterjana.
Sonra alıyorum.
Sen de dene.
Öbür
Gel.
Deterjanımızı koymadığımız için olmadı. Koyduğumuz için oldu. Şimdi defol gideceksiniz. Defol da nereden gider? Bir bu da yapıyor.